Merhaba sevgili çiçeği takipçileri. Bugünkü paylaşımımızda sizlere daha önce begonvil havai köklendirme yolu ile begonvil çoğaltmıştık. Bunun sonucunu göstermek için bu paylaşımımı çekiyorum arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. İki ayrı saksı yapmıştık. Evet, saksılarımızdan bir tanesi bu. Şöyle görüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde çiçeklenmesi oldu. Diğer saksımız da bu arkadaşlar. Bakın, bu da çiçeklerini açtı. Bu begonvillerimizi şurada görmüş olduğunuz şu bodur begonvil cinsinden havai köklendirme yoluyla köklendirmiştik arkadaşlar. Bir tanesini buradan kestik. Diğerini de buradan kesmiştik. Şimdi bir tane daha e, bir köklendirme çalışmam var. Bu da köklendikten sonra ayrı bir saksıya alacağım. Burada da sarmaşık türü begonvilimizin e, köklendirme çalışması var. Çelikleme yaptık arkadaşlar. Bu dalımız kırılmıştı. Bu dalı değerlendirme açısından sizlere bir e, video paylaşmıştım. İşte bu da e, o çeliklendirmenin sonucu arkadaşlar. Yapraklanmalar gayet güzel. Bunu da şöyle göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz sarmaşık türü begonvil cinsimizden yaptık arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Burada bir tane daha var. Bakın şöyle. Bunlar sarmaşık türü arkadaşlar. Uzayarak sarmaşık şeklinde devam ediyor. Bu sarmaşık türü begonvilimizden de bir köklendirme çalışması yaptık. Bunun da sonucunu en kısa sürede sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz bodur begonvil arkadaşlar. Çok fazla uzayıp dallanıp budaklanmaz. Ama sarmaşık türü olan, bakın görüyorsunuz. Şunlar sarmaşık türü. Bunlar sarmaşık şeklinde büyüyor ve iki katlı bir evin boyunu geçebiliyor arkadaşlar. Evet, begonvil havai köklendirme e, yapmış olduğumuz saksılarımızın son durumu bu arkadaşlar. Görüyorsunuz gayet güzel bir şekilde çiçeklenmeler oldu. Şu görüyorsunuz uç kısımdan da çiçeklenmeler başlıyor. Şunlardan da gelecek arkadaşlar ve her tarafından çiçeklenme olunca güzel bir e, görüntü elde edeceğiz. Evet, bugünkü paylaşımımız da burada sona erdi arkadaşlar. Bir sonraki paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.